Ben başlayabilir miyim? Vay canına, ne kadar iştah açıcı sıcak burger. Aynen öyle, çok havalı, ben de isterdim. Aynen öyle, anlıyorum ama o benim. Mükemmel kokusu var. Ne kadar lezzetli. Nefis bir şey. Mabel, sen de bakmalısın kapağın altında ne var. Aynen öyle, hadi bakalım. Donmuş burger mi cidden mi? Bu parça buz ama. İçinde ne var acaba? Olamaz. Bunu kenara koyacağım. Salatalıklar. Aa, salatalık tabii ya. Roxy bak bende ne var? Bu prosedür sayesinde 10 yaş daha genç görüneceksin. Denemek ister misin? Tabii ki isterim. Ver alayım. Al bakalım. Pekala. Ah, ne kadar ferahlatıcı. Harika. Planım işe yaradı. Şimdi ise çabucak onun burgerini yiyeceğiz. Oh, gerçekten çok lezzetli. Pekala, sanırım bu kadar yeter. Ne? Bu benim burgerim değil ama Mabel. Ay, özür dilerim. Bir şey kalmadı. Bu hiç adil değil ama. Nasıl yapabilirdin? Özür dilerim, kendimi tutamadım. <laughs> Ne kadar eğlenceli bir oyun. Millet baksanıza, bu Multi Do Shorts oyunu. Çok havalı ve eğlenceli. Herkes App Store'dan ve Google Play'den onu indirebilir. İndirin ve birlikte oynayalım. Birlikte açalım mı? Aynen öyle. Vay be. Aynen. Donmuş tavuk butları mı? Ama ben de donmuş onları nasıl yiyeceğim? Bu adil değil. Isıramıyorum bile. Hayır. Beni zorlamayacaksınız. Yemeyeceğim. Ay. Ah, mis kokulu. Aa, hayır. Of. Zar zor geçti. Tavuk neredeyse beni vuruyordu. Benimkini deneyelim. Çok iştah açıcı görünüyor. Aynen öyle. Nefis resmen. Ay. Sanırım bu acı. Ağzım yanıyor.
Bunu görmedin mi? Yazıyor burada ama süper acı. Aa, kendimi tutamıyorum. Biliyor musun? Aslında bu ateş tam gereken. Bu yangını kullanabilirim. Çünkü bu butları eritebilirim. Tamamen farklı bir konu. Şimdi onlar çok lezzetli ve sıcacık. Çok teşekkür ederim Roxy. Gerçek bir arkadaşsın. Acaba kapağın altında ne var? Önce ben bakabilir miyim? Çok ilginç. Donmuş kola mı? Of ya. Aslında harika bir fikrim var. Matkapla içine bir delik açacağım ve çıkaracağım. Şimdi bu kola tadında bir dondurma. Vay be, baş döndürücü. Bravo Mabel, bu dahice. Bakalım bende ne var? Tamamdır. Bende de kola var ama süper sıcak. Peki onu nasıl içeceğim? Bilmiyorum. Tamamdır, tadına bakalım. Ay, parmağım çok acıttı. Çok sıcak ya, ben bunu içmeyeceğim. Zorundasın arkadaşım. Of ya, başka bir seçenek yoksa kendimi toparlayıp içmeliyim. Of, çok sıcak. Bunu yaptım ve şimdi dilim yanıyor. Ah, bir şeyler bulmalıyım, yardım etmeliyim. Tabii ya, al bakalım, soğuğu koy. Ah, geçti, çok daha iyi oldu, teşekkürler. İyi ki hoşuna gitti. Açmak istiyorum, ne var orada acaba? Hadi taş, kağıt, makas. Ben kazandım demek, ben açacağım. Bakalım orada ne var. Tamamdır. Vay be. İnanılmaz, çok havalı bir pasta. Çabucak denemek istiyorum. Ah, hayır, donmuş. Ya ben de sevinmiştim. Arkadaşım, benim bir fikrim var. Çekicini tut ve pastayı parçala. Aslında bu iyi bir fikir. Hadi ver şunu, deneyelim. Ah evet, ne kadar havalı. Hoşuma bile gidiyor. Harika. Şimdi pastadan sadece kristaller kaldı. Denemek istiyorum. Ne kadar lezzetli. Hayal edebileceğinden daha iyi. Roxy, bak sende ne var? Ay, bende sanırım erimiş pasta var ama berbat görünüyor, sanki birisi üzerine oturmuş. Neyse, tadına bakacağım. Bakmak bile kötü ama güzel kokuyor aslında.
Hayır, iğrenç. Ne? Ama sanırım bu çok havalı. Havalı mı? Mabel, sanırım bir şeyleri karıştırdın. Hayır, bu pasta. Onu bana ver lütfen. Teşekkürler. Çatala ihtiyacım yok. Onu böyle de yiyebilirim. Ne kadar lezzetli. Mabel, sen tuhafsın biraz. Hadi birinci aç. Seve seve. Vay be. Bu en sevdiğim dondurma ve çilekli. Bayıldım. Roxy, sende ne var? Şimdi göreceğiz. Oh, hayır, dondurmam erimiş. Bu hiç de ilginç değil. Böyle bir şey yemek bile istemiyorum. Of ya, gerçekten eziksin. Arkadaş mısın sen? Pekala. Kendimkinin tadına bakacağım. Aa, ne kadar iştah açıcı görünüyor. Nefis. Mabel, benimle paylaşmak ister misin? Hayır tabii ki. Dondurma sadece benim ve onu kendim yiyebilirim. Of ya, ne kadar açgözlüsün. Ya neden bu kadar şanssızım? Aa, bir fikrim var. Mentol sakızını çiğnersem dondurmamı dondurabilirim. Mentosu kullanacağım. Bir saniye. Baksana. Şimdiden ağzımda soğuk bir şeyler hissediyorum ve üflüyorum. Ne? Bu mümkün değil. Benim için her şey mümkün. Geriye kalan şey sadece tadına bakmak. Evet, bu gerçek dondurma. Nefis. Pekala, bu harikaydı Roxy. Aa, benim küçük kap noodle'ım var. Karpuzlu ve çok tatlı. Ya sizde? Bende ise orta boy kap var. Çok güzel ve çok lezzetli. Sen de? Vay be! Evet, benimki en büyüğü. Kocaman bir kap karpuzlu noodle'ım var. Bu çok lezzetli ve çok havalı. Hadi başlayalım mı? Evet, ben başlayacağım. Bu küçük çubuklarla yemem gerekecek. Ne yapsam acaba, başaracağım mı? Bir tas daha. Tamamdır. Oh, işe yaramıyor, başaramıyorum. O zaman işte böyle yapacağım. Hepsini tam ağzıma dökeceğim. Evet, bu çok eğlenceli ve çok lezzetli. Çok komiksin ya. O zaman al bakalım.
Hey, bu çok ayıp ama. Tamam. Ben kendi karpuzlu noodle'ıma başlayacağım. Böyle çekirdeği çevirelim ve yiyelim çubuklarla. Bu çok lezzetli. Gerçekten çok hoş. Hepsini neredeyse bitirdim. Harika, inanılmaz resmen. Aa, sadece bu yapıştı ve çıkmıyor. Aa, şimdi bıyıklarım var. <laughs> Bu çok komikti. Pekala, şimdi benim sıram. Ben bu kocaman çubuklarla yiyeceğim. Çok lezzetli. Gerçekten bir zevk. Nefis. Noodle bir sürü ama neden bu çubuklara ihtiyacım var ki, ellerimle yiyeceğim. Duramıyorum resmen. Bu kabın içine gireceğim. Vay be. Ay, neler oluyor? Vay canına, bu bardaktan çıkamıyorum. Aa, sanırım burada sıkıştım. Çıkarın beni lütfen. Yardım edin. Biraz daha noodle yemek istiyorum ama kafam sıkıştı. Çıkarın noodle'ı. Al bakalım, ye işte. Ay, çok lezzetli, harika. Ben çok mutluyum. Küçük bir sakızım var. Küçücük. Üzüldüm biraz. Ya sizde ne var? Bende ise orta bir sakız var. Bu çok güzel. Vay be. Sende? Bende ise kocaman bir paket sakız. Çok mutluyum. Çok gerçekten. Baksana. Hadi başla. Tamamdır. Bu ilginç sakızı alacağım. Aa, bu oldukça lezzetli aslında. Ama çok az ve bir şey olmuyor. Ama aslında iyice çiğnemem gerekiyor. O zaman baloncuk şişirebilirim. Tamamdır. Evet, işe yarıyor. Biraz oldu, işe yaradı. Komik değil mi? Bravo, bravo, bravo. Hadi çekil şuradan, ben başlayacağım ve sensiz olacağım. Beni nereye ekliyor acaba? İnanılmaz bir tadı var bu tozun. Gerçekten çok lezzetli ve tatlı ve bir sürü ve kocaman bir baloncuk şişirdim. Vay canına, çok havalı, havai fişek resmen. Ben gözlükleri takacağım, böylesi daha iyi. Ben de bu tozu masaya dökeceğim. Çok fazla toz olacak. Ve ben onu ağzıma dolduracağım. Vay be, işte bunu anlıyorum. Hadi biraz daha.
Vay be, ne kadar çok toz var. Ve bu yangın. Hayır, bu havai fişek. Hepimiz havai fişek içinde olacağız. Ama hepsi bu değil. Çünkü daha çok kocaman baloncuk şişireceğim. İnanılmaz derecede büyük olacak. Baksanıza. Gerçekten çok eğlenceli. O kızlar, sanırım abartmışım. Bende çok küçük bir paket var. Ya sende? Benimki daha büyük. Çok lezzetli ve iştah açıcı. Parmaklarını yersin. Ya sen de? Gerçekten böylesi mümkün olabilir mi? Bende ise inanılmaz büyüklükte bir paket peynirli cips var. Bu harika resmen. Bu benim için. Çok güzel. Dikkatli ol. Vay be. Baksanıza. Bu kocaman paketin içine sadece bir tane cips düştü mü? Bu gerçekten hepsi mi? Of ya. Belki daha fazlası olabilir. Bu çok az. Bu kadar kocaman paket için bakmalıyız. Of ya, burada bir şey yok. Tamam pekala, bunu yiyeceğim. Oy. Tamam, ben başlayacağım. Vay canına. Kocaman cips tanesi, baksanıza. İşte gerçek bir sürpriz. Neler oluyor anlamıyorum. Sakin ol, ona söyleme. Kocaman cipsimi yiyeceğim. Vay be, çok lezzetli. Harika resmen. Çok havalı ya. Ben de sadece cipsimi yiyeceğim. Çok lezzetli. Neler oluyor, bu ne? Hey, beni buradan çıkarın. Tamam tamam. Hadi düş. Hayır, hayır, hayır olamaz. Bana doğru düşüyorsun. Oh. Kocaman bir dilim pizzam var. Çok havalı, çok lezzetli, sucuklu ve peynirli. İnanılmaz. Vay be, bende ise küçücük bir dilim. Baksanıza şuna. Yani sorun değil. Olur öyle şeyler. Ya benimkisi nerede? Bende pizza yok mu? Bir büyüteç alayım. Sanırım burada bir yerde. Aa, işte burada. Bu küçük dilimi buldum. Ya bu kadar küçük oluyor mu? Pekala, dilimin üzerine koyup yiyeceğim. Evet, bu çok lezzetli ama çok az.
Ben de kendi pizzamın tadını çıkaracağım. Peynir inanılmaz havalı uzanıyor. Bu çok lezzetli. Hey, neden bakıyorsunuz öyle? Gerçekten çok havalı bir şey yapacağım. Bu pizzayı sardım. Böylesi daha lezzetli. Parmaklarını yersin. İşte bu kadar, bitirdim. Şimdi siz. Evet. Ben bugün pizza kraliçesiyim resmen kızlar. Çekilin. Bu dilimi halledeceğim. Böyle başlayacağım. Vay be, bu inanılmaz derecede lezzetli bir pizza. Aa, benimkisi ama küçücüktü. Ben de biraz yemek istiyorum. İki elimle de yiyeceğim. Evet. Ne kadar havalı. İnanılmaz nefis. Burada havalı pizza dilimleri var. Aa, son dilimi kaldı. Başaracağım ama çok yoruldum. Hadi yapabilirsin. Biraz kaldı. Aa, çok yoruldum ama halledeceğim. Artık yapamıyorum. Pizza yemekten çok yoruldum. Haydi, haydi. Tamamdır kızlar. Hallederim. Birazcık kaldı. Neredeyse yedim. Çok lezzetliydi. Aa, bitirdim. Başardım. Ha? Neyin var? Ne oldu ona? Hadi kutlayalım. Aferin. Bunu başardın. Kocaman bir dilimi bitirdin. Evet, işe yaradı. Oley. Aynen.